Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutlu T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Kur'an-ı Kerim'de adı geçen yirmi beş peygamberin ismini sayacağız. Hadi başlayalım. Hazreti Adem Aleyhisselam, Hazreti İdris Aleyhisselam, Hazreti Nuh Aleyhisselam, Hazreti Hud Aleyhisselam, Hazreti Salih Aleyhisselam, Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Lut Aleyhisselam, Hazreti İsmail Aleyhisselam, Hazreti İshak Aleyhisselam, Hazreti Yakup Aleyhisselam, Hazreti Yusuf Aleyhisselam, Hazreti Eyüp Aleyhisselam, Hazreti Şuayb Aleyhisselam, Hazreti Musa Aleyhisselam, Hazreti Harun Aleyhisselam, Hazreti Davut Aleyhisselam, Hazreti Süleyman Aleyhisselam, Hazreti İlyas Aleyhisselam, Hazreti Elyesa Aleyhisselam, Hazreti Zülkifil Aleyhisselam, Hazreti Yunus Aleyhisselam, Hazreti Zekeriya Aleyhisselam, Hazreti Yahya Aleyhisselam, Hazreti İsa Aleyhisselam, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Aferin sana. Bugün seninle birlikte Kur'an'da adı geçen yirmi beş peygamberi öğrendik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Hoşça kal.